Gerçekten. Şimdi Müştak Baba'ya geri döneceğiz. Bu arada ben de 20 kitabınızdan bu iki kitabınızı bugün yanıma ayırdım. Çoğu bende var.
Evet.
Dev Dağı, Yuşa Tepesi, Büyük Sırrı ve Müştak Baba. Bugün işte konuşacağımız iki kitap diye. Siz Müştak Baba için diyorsunuz ki kitabın arkasında Nostradamus mu, Müştak Baba mı? Şimdi gerisini Müştak Baba'ya gelince neden bu iddialı başlığı yazdığınızı soracağım. Buradan da okuruz ya da siz anlatırsınız belki. Ama önce şeye gelelim hocam. Yani bu anlattığınız kısma hepimiz anlayamamış olabiliriz. Hani ömrümüz içinde geleceğe gitmek, geçmişe dönmek. Yani bilim bunu yok saymıyor, kabul ediyor ama bilim de zaten tam olarak anlatamıyor diyorsunuz ya. Biz de anlamamış olabiliriz ama şunu mutlaka anlıyoruz. Şu tarihte şu olacak, bu tarihte bu olmuş demişse biri, o bizim çok dikkatimizi çekiyor. Malum Nostradamus ya da insanlık tarihinin en büyük kahinleriyle başlayalım mı? 3 tanesini seçtik sizler için Serhat Ahmet Tan'la.
Evet.
Nostradamus'la da başlayalım isterseniz.
Başlayalım. Şimdi Nostradamus'un aslında asıl mesleği tıp doktorluğu ve o günlerde tıbbın içerisinde bir kol olarak yer alan işte bu bitkilerle ilgili, hatta daha çok parfümlerle ilgili çalışmaları var. Ve oradan bir Avrupa saraylarında tanınması var. Birçok kişi hastalıkları iyileştirmiş. Hatta o dönem çıkan veba salgınında falan çok çalışmış, çok uğraşmış. Fransa sarayında kraliçenin davetlisi olarak bulunuyor ve orada bir kehanette bulunuyor. Kralın 3 gün sonra yapılacak olan bir şeyi var. Bir düello müsabakası var. Bu orta çağda atın üzerine binerek, zırhlar kuşanarak, uzun böyle kargılarla karşılıklı atları koşturarak birbirlerine hücum etmek şeklinde böyle düellolar olurdu. Filmlerde izlemişsinizdir. O düelloda karşı taraftaki düellocunun kargısının yüzündeki zırhtan göz bölgesinden içeriye girip beynine kadar geleceği ama 3 gün ölmeyeceği, 3 gün sonra vefat edeceğini söylüyor kralın. Ve bu kehanet o söylendiği zaman herkesi güldürüyor fakat düelloda aynı sahne oluyor. Onun üzerine bütün dikkatler Nostradamus'a yöneliyor. Ve daha sonra kraliçe kendi gelecek kuşaklarına, yani o günkü çocuklarına ve gelecek kuşakları neler başına geleceğini öğrenmek için Nostradamus'la çok ilgileniyor ve oradaki kehanetleri de var. Hatta oradaki kehanetlerinde hangi çocuğundan krallığın devam edeceğini ve onun Fransız krallığının sonunun ne olacağını, yani işte Marie Antoinette'in o sözlerinin söylendiği zaman Fransa'daki devrim olduğunda giyotinle idam edileceğini, kralın da aynı şekilde idam edileceğini falan yıllar sonrasına ait böyle kehanetleri olduğu söyleniyor. Yalnız buradaki şey şudur. Tabii Fransız devriminden sonra ağırlıklı olarak Fransa'daki sistem, bilgiler hepsi daha çok belirli bir grubun eline geçti. Ve bu grubun masonlukla ilişkili olduğu da biliniyor zaten. Buradaki bu Nostradamus'un kehanetlerinin biz şu anda yayınlanmış olanlarının ne derece gerçek olup olmadığını, ne derece değiştirilmiş olup olmadığını tam bilemiyoruz. Oralardan geleceğe ait, bizim bugünlerimize ait neler olacağını bizim o kitapları araştırıp da çıkartabilmemize imkan yok. Ancak o kitapları işte ben araştırdım da şunları buldum diyen bazı kişilerin yayınlarından biz takip ediyoruz. Ama oralarda da çok, yani bugüne ait kehanetlerde çok çelişkili açıklamalar var. Çok karmaşık açıklamalar var. Ama Nostradamus'un gelecek yıllara, yani bizim bugün de içinde yaşadığımız yıllara ait yaptığı çok kehanet olduğu biliniyor. Bu böyle, bu kahinlerin şahı diye kabul edilen Nostradamus. Ondan sonra bize yakın dönemde, evet.
Hocam hemen Nostradamus'la ilgili internette gezen bir şeyi söyleyeyim size. Hani 2020'de koronavirüsü de Nostradamus bildi diye bir şey var. Şöyle bir metin. İkizler yılında, yani şifreli yazıyor ya, 2000, yani 2020 2020'de Doğu'da, yani Çin'den, yani dediğim kısımları yorum olarak düşünün. Bir kraliçe, Kraliçe Korona yükselecek gece yaratıklarından, yani yarasalardan vebasını, yani virüsü yedi tepeli diyara, yani İtalya, Roma'ya yayacak ve dünyayı yok etmek ve mahvetmek için alacakaranlıklarında olan insanları, yani yaşlıları toza dönüştürecek, yani öldürecek. Bildiğiniz dünya ekonomisinde bu sonu olacak. Böyle bir şey atfedilmiş mesela.
Yani şimdi buna mesela çok güzel ama ne derece güvenebiliriz? Bu şimdi bunu kim yazmış, nereden çıkartmış, nereden bulmuş? Asıl kaynak olsa biz ona baksak, biz de oradan aynı şeyleri çıkartabiliyor muyuz? Zaten anlatmak istediğim şey bu. Şimdi sonradan böyle çok şey yazılabilir. Nostradamus şunu da bildi, bunu da bildi, böyle de olacak diye. Peki bunu acaba niye bu koronavirüs olmadan önce biz bilmiyorduk? Şimdi koronavirüsten sonra bu açıklamalar geliyor internete. Yani koronavirüs olmadan önce de bunları bilseydik. Mesela buna benzer bir ibare İncil'in vahiy bölümünde var. Yuhanna'nın vahiy diye bilinen bölümde bu koronavirüs tarif ediliyor. Koronavirüsün 5 ay insanlara akrebin zehrinin verdiği etki gibi bir acı vereceği ve sonra kaybolacağı da söyleniyor mesela orada. Ben bunu birkaç videomda da söyledim. Onu mesela Olgun Aydoğu falan da bu konuyla ilgili onun da videoları var. Şimdi burada böyle şeyler olabilir. Orada bir tek şeyden yola çıkılarak mesela İncil'deki bu vahiy bölümünde korona taç kelimesi geçtiği için korona şeklinde buradan bir bağlantı kuruluyor. Ama o koronanın devamında anlatılan başka şeyler var. Bazıları bugünümüze uyuyor, bazıları uymuyor. Fakat bu şimdi şu sizin okuduğunuz bu satırların sonradan icat edilmiş olma ihtimali yüksek.
Anladım. Bütün fıkraların Nasrettin Hoca'ya, bütün özlü sözlerin Mevlana'ya atfedilmesi gibi
Evet.
pek çok şey de kehanette Nostradamus'a o zaman mal olabiliyor. Bunu öğrenmiş olduk.
Burada çarpıcı bir şey var. Son dönem yaşayan Amerikalı bir şey var, kahin var. Edgar Cayce. Bu Edgar Cayce'nin hikayesi çok ilginç. Çünkü bu belli, yani belgelerle kanıtlanabilir bir yaşamı var ve yaptığı işler de belli. Bu Edgar Cayce'nin bildiği çok şey var. Mesela 1920'de 1929 yılında ortaya çıkacak olan Amerika'daki ekonomik buhranı tarif etmiş. Nelerin iflas edeceğini, nasıl olacağını. 1935'te sona ereceğini ta 1920 yılından söylemiş. Ondan sonra kutup taklasına ait benim kitaplarımda geçen soğuk ve sıcak iklimlerin dünyadaki bölgelerinin yerlerinin değişeceğini, dünyanın bir kutup taklası atacağına ait kehanetleri var. Komünizmin yıkılacağına ait. Ondan sonra komünizmden sonra Rusya'nın bir devlet olarak ortaya çıkacağına, Amerika Birleşik Devletleri ile işbirliği içinde uyumlu çalışacağına ait kehanetleri var. Vietnam Savaşı'nı bilmiş. Ondan sonra kendi öleceğini söylemiş. 1 Ocak 1945'te akşam üzeri öleceğini söylemiş. Bunun yaşam hikayesi de çok ilginç. Küçük bir çocukken sokakta oynamaya çıkıyor ve eve geldiği zaman evde bayılarak düşüyor ve kaldırıyorlar. Komaya girdiğini söylüyor doktorlar. Doktorlar herhangi bir şey bulamıyorlar. 3 gün o şekilde kalıyor. 3. gün o koma halinden kalkarak etrafında işte annesi var, başka akrabaları var. Onlara diyor ki ben diyor sokağa çıktığım zaman ensemdeki, tarif et diyor bölgeyi, enseme diyor bir beyzbol topu hızlı bir şekilde çarptı.
Ve orada benim şu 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 sinirlerimi bloke etti. Eğer acele etmezseniz ben diyor yarına çıkmayabilirim. Bir yakı tarif edeceğim size diyor, bir şey. Onu diyor enseme koyun ve sıkıca bastırın. O orada dursun, anca böyle kurtulabilirim. Yani kendi ilacını da söylüyor. Ama küçük bir çocuk bu. Ondan sonra annesi çaresiz kalınca aynen onun tarif ettiği formülle o yakıyı yapıyorlar, ensesine koyuyorlar ve iyileşiyor. Ondan sonraki dönemde tabii bunu sordukları zaman bunu hatırlamıyor. Yani böyle bir şey söylediğini hatırlamıyor. Çocuk zaten. Ama sonraki dönemlerde hep uyuyarak uyku sırasında transa giriyor ve transa girdikten sonra birçok kehanetini yapıyor. Onun kehanetleri daha çok hastaların teşhislerini, yani amansız hastalığa yakalananların, dünya üzerinde nerede olursa olsun yakalanan kişilerin teşhisini yapmak ve onlara ait ilaçları onlara ulaştırmak, formüllerini ulaştırmak ve o yolla çok kişiyi iyileştirdi. Bunu nasıl yaptın diye söylendiği zaman daha sonraki dönemlerde kendisi tabii bunu hatırlamıyor. Uyandıktan sonra ne yaptığını da bilmiyor. Uyku sırasında bunları transa giriyor. Yanında yardımcıları var. Onun söylediği şeyleri birebir yazıyorlar. Ondan sonra şöyle söylüyor. Ben insanların beyinleriyle iletişime geçiyorum ve oralarda saklı olan bilgileri öğreniyorum. Yani mesela bir kızın işte ayaklarındaki bir kemikte kanser var ama doktorlar bunu tespit edemiyorlarsa onunla ilgilenen bütün doktorları, diğer doktorları tarıyorum ve oralardaki o bilgileri derliyorum ve o kıza teşhisi koyuyorum. Sonra onu zaten ilacını da yapmaya uğraşan bir sürü başka doktor var veya araştırmacı var. Onları da tarıyorum ve oradan o ilacı da söylüyorum. Yani böyle çok iyileştirdiği insan var. Hatta buna kendi profesörler falan, onu incelemeye alan profesörler var. Daha sonra ahbap olmuşlar, arkadaş olmuşlar. Onlar bile hayret ediyorlar. Söylediği her şey hemen hemen doğru çıkıyor. Bir de işte burada mesela elektrikli arabalar ve lazerin bulunacağını, daha ileriye dönük şeyleri var. Mesela bu kutup taklasından sonra Japonya tamamen denize gömülecek diyor. Böyle şeyleri de var. Ondan sonra Paris, New York, Londra bunlar haritadan silinecek diyor. Böyle kehanetleri de var geleceğe dönük. Bu Edgar Cayce bunların içerisinde hemen hemen hem yakın dönemde hem de en araştırabileceğimiz, anlayabileceğimiz tutarlı kehanetleri olan kişi.